Diplomalarda, sertifikalarda ve yeterlilik belgelerinde yeni bir dönem başlıyor. Artık şeffaflığın, kalitenin ve uluslararası gelişmelere uyumluluğun bir göstergesi var. Türkiye Yeterlilikler Çerçevesi logosunu taşıyan diplomalar ve belgeler eğitim ve istihdam piyasasında aranan yüksek niteliklerin ve kalitenin varlığının işareti haline geliyor. Değişimin anahtarını ise eğitim ve yeterlilik sistemlerinde şeffaflık ve karşılaştırılabilirliği sağlamak için geliştirilen Türkiye Yeterlilikler Çerçevesi yani TYÇ oluşturuyor. Gelin ülkemizin ulusal yeterlilik çerçevesi TYÇ'yi daha yakından tanıyalım. TYÇ, Türkiye'de Milli Eğitim Bakanlığı, Yükseköğretim Kurulu ve Mesleki Yeterlilik Kurumu gibi yetkili kurumlar tarafından düzenlenen diplomalar, sertifikalar ve belgelerin yani yeterliliklerin 8 farklı seviyeye yerleştirildiği bir sınıflandırma aracıdır. Gerek yönetim yapısı, gerekse kullandığı şeffaflık araçlarıyla TYÇ birçok reformun hayata geçmesine öncülük eder. TYÇ ülkemizde yetkili kurumlar arasında koordinasyonu sağlar. Farklı yeterlilikler arasında tutarlı ve hiyerarşik bir yapı oluşturur. Yeterliliklerin ulusal ve uluslararası düzeyde anlaşılmasını kolaylaştırır ve hayat boyu öğrenmeyi destekler. TYÇ Avrupa Yeterlilikler Çerçevesi ile referanslanmıştır. Bu gelişme yeterliliklerinde TYÇ logosu bulunan vatandaşlarımızın Avrupa düzeyindeki eğitim ve istihdam fırsatlarına erişimini kolaylaştıracaktır. Yalnızca kalite güvencesi sağlanmış yeterlilikler Türkiye Yeterlilikler Çerçevesi'ne yerleştirilir ve TYÇ logosunu kullanmaya hak kazanır. TYÇ ile ülkemizdeki yeterliliklerin kalitesi güvence altındadır. Bir yeterlilikte TYÇ logosunu gördüğünüz zaman kalite güvence süreçlerinin etkin bir şekilde işletildiği, Avrupa Yeterlilikler Çerçevesi'ne açık bir referans taşıdığı ve yeterliliğe erişim süreçlerinin güvenilir ve şeffaf olduğundan emin olabilirsiniz. Yetkili kurumlarla yürütülen işbirlikleri sonucunda gerekli şartları sağlayan yeterliliklere ait mezuniyet belgeleri üzerinde TYÇ logosu bulunmasına karar verilmiştir. Böylece TYÇ logosu kalite ve şeffaflığa yönelik ulusal bir etiket niteliği kazanmıştır. Nitelikli iş gücünün eğitim ve istihdam fırsatlarına erişiminin kolaylaşması için kalite varsa TYÇ var.